Ama koyamam.
Bir düşman kaldı.
Oo!
Ayakta kalan son oyuncu. Bir
Eğlence bitti.
Ne oldu?
Ultim hazır.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bin V P'lik bayram çekilişimizden size bahsetmek istiyorum. bin V P'lik bayram çekilişini kazanmak için yapmanız gerekenler kanala abone olmak, videoya yorum atmak, videoya beğeni atmak ve aynı zamanda bu videoyu paylaşmak. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bunlar gibi daha nice bir sürü çekilişleri ve hediyeleri kaçırmak istemiyorsan bildirimleri açmayı unutma. Hadi videoya geçelim. Let's go.
Darda bule, astarda bule, darda bule.
Fazla daraltma buleyi de yapamaz. Obeydullah yapar. Işme, ışme, ışmetino, Arabiya, Arabiya, Arabiya.
Aa, gitmek istediğim şu ünlü fare restoranı buradaydı.
Ya Arabiya eşmetini kulli emri ya baklava.
Hadi çabucak bitirelim şu
Arkanızda herifler. Girdi oğlum adamlar.
Girsene Ezer, Spike orada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Yo yo yo, let's go. Anladım ya, oyunun bütün kilit noktası benmişim amına koyayım. Bak oyuna bir geldim, anında maçı kazandık yani birinci round.
Yani ne adamsın gerçekten.
Second round, third round, fucking round. Oh lucky lucky, I do you lucky track. Oh lucky lucky, luck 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 lucky lucky. Luck luck
Şak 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 şak.
Ultisi hazır, getir. getir getir.
Oha amına koyayım ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne oldu ya?
Ne yapayım, on sekiz mermim kaldı.
Seyit beni kör ettin sen ya.
Buraya geçecek.
Aa bu salak nasıl size bak seni kör etti.
Spike B'de düştü.
Spike bende, Spike bende.
Arkanda
Bir düşman kaldı.
Bu ne yapıyor oğlum burada?
Onu ooo.
Yeah.
Clap, tap. Helal Seyit'im. Helal.
Emmi fena oynuyor ya bu oyun.
Bu sikimi dizler dizdirirler ne biçim amına koyayım.
Hadi bir belası var, belası var.
Helal oğlum. Bu elindeki silahın adı ne ya?
Barbar bıraksana barbar.
Bilmiyorum ki. Çavadan aldım yerden.
Aa,
Ama çok, çok iyi değil miydi?
Peki Barbarossa dediğin zaman Barbarossa.
İşe yarayacağını mı sandın?
Barbarossa dediğimiz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir? Ee, Gülben.
Barbaros. Tamam işte Barbarossa tamam, yok Barbarossa tamam.
Barbaros kaptan.
Oğlum bunların hepsi o senin saydığın adamlar. Tehlikeli yani, çok sağlam adamlardı.
Sıradaki gelsin.
Denizleri-
Yoru burada.
Hatta bizim Engin alttan, üstten, yırtan, domaltan, düz yatırıp batıran Damar! Yemin ediyorum beni sadece sen kör
Bir düşman kaldı.
Bir tane
Ya hadi be mübarek. Bak.
Nerede?
Seni sikip bildirir de gökten
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Amına koyayım, anasını sikimi öldürecekler mi?
Yorgu mu?
He.
Yorgo demiyoruz biz ona. Sayıştay diyoruz. Sayıştay.
Sobe, ultim hazır. Ah, kızdım ama.
Abi kızmış ama.
Amınız.
Helal ya Sinko.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Duvardan gitti be.
Burası.
Şurada.
Dur, Bana kaçacak.
Buraya gel, buraya, buraya. Sen buraya gel. Evet, kaç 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 kaç. Ya ben buna çok uyuz oluyorum ha.
Oh, lucky lucky.
Ama-
Acıktık sanki ha.
Delindin dostum. Elek gibi. Ölüm ama Seyit'im.
Lucky lucky.
E, doğru be abi.
Adamın istediği şey ne sadece? Armut düş, ağzımın içine büzüne düş. E buradaydın.
Oo,
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal edin.
Oo.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Neyle vurdun lan beni?
Abi seni neyle vurduğunun önemi yok. Sen onları çok fena vurdun. Bu mantık hangisi?
Yok edin.
Görüşürüz.
Oo yavrum benim be.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Burada
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum. Tertemiz.
Eyvah. Yasemin ne yaptın lan öyle?
Spike burada.
Eyvahlar olsun.
Yürüyün.
Oo lucky lucky. Ben yedi tane adam.
Tok tok çıkar klarnetin kamışını.
Ne görecekler ki?
Uç lan evladım o güzel
Bana nasıl geliyor ölüyorum onu sikeyim ya.
Ne görecekler ki?
Oo.
Oha amına.
Kavun, kavun, kavun.
Ultim hazır.
Arka.
Amına.
Ya ne fark eder oğlum? Seyit'i de koy. Ne olmuş ki yani? Ama koyamaz.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Bak kaçıncıya dört vuruyor. Kaçıncıya amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Seyit.
Tom ağzını sikeyim.
<laughs> Nazarım değdi amına.
Be oğlum.
Şimdi baş.
Gözlerini kapatalım.
Kapat bakalım. Uykuya mı daldın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Pamuk bırak.
Ben mi kaldım?
Onu uykuya daldırıp tiki ağza mı koyacaksın? <laughs> Sonra uyanacak mı? Oo.
Izdıraba gerek yok.
Combo geliyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Yemin ediyorum Seyit'ten şu an çok pis bir combo geliyor.
Diğer lavuk Spike'da bekliyor fakat.
Resmen var ya. Yargı yarrağını açtı solunda to the left. To the right. Check it back now yo.
Seyit var ya. Yemin ediyorum ona Seyit nasıl bir korku saldı biliyor musun kanka?
Kendimi üstün
Sana yemin ediyorum Seyit ona öyle bir korku saldı ki bak duvarın arkasına geçmiyor düşün. Bekliyor, ben buradayım diyor bak. Eğimi kaldırmış yani siki kaldırmış. Hazırım diyor, gel oturtacağım.
Gözlerini kapatalım.
yirmi altı canımı bıraktım.
Spike ortada düştü.
Geberdi.
Ah kızdım ama.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Seyit ne gelişine koydun ona be Seyit var ya. Bunu, bunun ekran kaydı var mı sende?
Sıradaki gelsin.
Domar. Onu kesinlikle koyman lazım. Hem de...
E e e sonuç? Sonuç ne?
Ben Mustafa Sokan. İstanbul'un yarısını biz soktuk, biz yerleştirdik.
Benim adım Mustafa Sokan, sokmadan bırak. İstanbul'un hepsini biz yerleştirdik, soktuk. <laughs> Size de sokmadan bırakmayız.
Doğru yere geldiniz. Benim adım Mustafa Sokan. Sokan Emlak. İstanbul'un yarısını biz soktuk, yerleştirdik. Sizi de açıkta bırakmayacağız. Şimdi siz gençsiniz, vakit kaybetmeden ben açık açık soracağım. Bütçemiz nasıl? Dar mı, geniş mi? Geniş olursa biz daha rahat sokuyoruz, daha rahat yerleştiriyoruz.
Rica ederiz yani.
Ben de bir çılgınlık yapıp bayram paramı biriktirip mesele alacağım.
Bu kadar çılgın olma be kanki. Amin.
Çıktım Arafat'a, seyran eyledi beyaz İhram uzak bana.
Abi çekilişi sence hayırlı biri mi kazanır?
Reyna, Akıllarını alırsın.
Kim kazanır?
Bilmiyorum.
İhtiyacı olan biri kazansın inşallah.
Hayırlı mı? Hıyarsız mı?
Bomba!
Ne zaman var?
Geliyor çalılar burada var.
Eğlence bitti.
Vurdun mu Yasin birilerini?
Burası.
Abi vuruyorum, rahat ol.
Ben önden gidiyorum biraz.
Bir düşman kaldı.
Kısıtlanıyor.
Helal helal. Aferin oğlum.
Gözlerini kapatalım.
Şimdi eğlenme sırası bende. Biri gitti. Ultim hazır.
Ananı
Ayakta kalan son oyuncu.
Aman hiç vuramadım herife.
Yapma lan, ben de hiç vuramadım.
Vurdum ulan, yüz kırk lan.
Abi
Bir tane değse ölecek.
Oh!
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Eyvah.
Burası.
Burada değil.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Burası
Ne yapmak lazım, ne yapmamak lazım.
Olabilir.
Bakarım bir sorarım.
Hepsi burada Yasin, birisi de var.
Tam kafadan. Görüş kısıtlanıyor.
Jet abi.
Şey ne oğlum?
Oğlum amına koyayım.
Şey tamam. Hızlı abi.
Ense görüş kısıtlanıyor.
Oo, helal.
Jettir bu abla.
Getir baba.
Yasin dur ben önden gideyim. Ah amına koyayım ya. Niye vurmadın onu Yasin?
Çavuş.
Abi ben
<laughs> Çavuş
Önden gidiyorum.
burada.
Oyunu oyunu sikiyor.
Dur da vur artık, vur artık.
Yerde kal.
Dur kör edeceğim onu ben.
Ne görecekler ki?
Dur ben önden gideyim Yasin dur.
Edemedim.
Dur ben önden gideyim.
Skillimi göstereceğim.
Bir düşman kaldı.
Oh nice.
B'de görüldü.
Bu ne yapıyor? Oo.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Ne atıyor bunlar?
Spike yerleşti. Bay bay.
Ya abi neredesin? Ar ya bu adam arkamdan nasıl çıkıyor benim ya?
Biri indi. Tüh. Ah!
Abi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi oğlum.
Helal. Reload yap, reload yap.
Yapacağım bu burayı.
Bir cirot yap, cirot. Cirot yap.
Spike yerinde.
Cirot. Cirot mu
Orada.
Önünde olabilir.
yapsın Seyit?
<laughs> Reload dedim. Helal.
Videoda görürüz.
Sen mi beni geçecektin?
Cirot mu lirot mu göreceğiz.
<clears throat>
Kesin koymayı.
Nasıl koyacağız?
Ne kadar koymak varsa skill.
Biz var koymak dolu. Beğeniriz. Beğene.
Benene.
Bene ne?
Selamünaleyküm.
Selemelik.
Bu balığın amacı ne yani?
Selemelik.
Buradan bakınca böyle balık duruyor ama kafası yok.
Selemelik.
Bilemedim.
Selamünaleyküm. Aç ultiyi. Aç lan ultiyi. Aa,
Eğlence bitti.
Ne oluyor?
Şey burada.
Ultim hazır.
Helal, çok güzel.
Bir düşman kaldı.
He, mal Yasin lütfen Yasin.
Bakın şimdi.
Yasin onu Yasin.
Ananı s**eyim.
Saçmalama.
Ultimi atayım dedim.
E ultim vardı, nasıl öldüremedin ki sen onu?
Merhaba.
Aa, amcamın oğlu bıçak koydu.
Saldıranlar kazandı.
Helal reis.
Aa.
Siloş'a koydun tırtıklıyı. Nice.